Ne yapıyorsun?
Clash'ı oynuyor.
Bu ne yapıyor?
Minecraft oynuyorum. Bırak arada iki tane granit falan mı koysan acaba?
Arkadaşlar bugün No Way Home filmine gidiyoruz.
Evde mi onunla yapacağız?
Umarım alırlar bizi sinemaya. Ben girebilir miyim sence sinemaya?
Neyle yapacağız?
Hı?
Hı hı. Bekle bekle.
Buraya bak. Derbederin oldu.
<laughs> İnternet açarmışım, babamı aramam lazım.
Kanka yok ki.
Tamam, babamı aramam lazım hadi.
Yok.
Oğlum kontürle ara.
Vallahi aramıyor.
Kontür.
Yok.
Tamam hadi ağlama ya.
Al bundan ara.
Aslında var da WhatsApp'tan aramam lazım. Şimdi sinemaya gideceğiz. Öyle.
Sinemada Osman'a
Arkadaşlar sinemadayık. Allah kahretsin. Hiçbir şey gözükmüyor.
Allah.
Perde var burada.
İzledim ben izledim abi.
Helal. Sen izledin mi?
İzlemedim.
Çok güzel.
Gözükmüyor. La nasıldı?
Çok iyiydi.
Oğlum film çok iyiydi. 3 tane Spider-Man var, haberiniz olsun.
<laughs>
<laughs> Vardı. Bir tanesi az kalsın ölüyordu. İlk Spider-Man var ya 2002'deki. Ölüyordu işte.
Spoiler veriyor.
Çok iyiydi. İşte mi yani? O Doktor Strange değil.
Beyler filmler nasıldı? Film nasıldı?
Strange'in
Osman, Arda.
Tamam işte ama o Doktor Strange de onunla vs atacak.
Arkadaşlar fena esiyor.
Ananı sikimi şu.
Orada dediğimde nasıl oluyor biliyor musun? Doctor Strange şöyle oluyor. Doctor Strange kendi sevgilisi ölüyor. Onu kurtarmak için gidiyor.
<laughs> Ananı sikimi çok soğuk.
İşte.
Ya bu
Lan Çağın nasılsın? Çağın. KFC yedik.
amında ya.
Film güzeldi.
Kanka giderken de gondola bineceğiz.
Osman nasıldı yemek?
Yemek çok güzeldi. Karnım doydu. Arda'yı da sik.
Yemek nasıldı Arda?
Çok güzel dönüşte Çağan'ı gondola bindiriyoruz.
Evet Çağın nasıldı gün?
Bok binelim.
Arkadaşlar Koton'a geri döndük önceki videodan. Arda. Ne yapıyorsun lan?
İyi. Çok iyi. Dönüşte gondola bineceğiz Çağan.
Mal bu çocuk ya.
Gel bak.
俺をここまで導いたのはお前なのか。
Nasıl ilerledi ya?
Evet.
O ne lan?
676 55 44. 100 liram ver. Tamam, Ahmet'te olduğunu biliyorum.
Koton'da büyük.
Evet arkadaşlar Osman 100 lirasını kaybetti.
Ahmet'e 100 liram ver.
<laughs>
Ahmet Arda 100 liram ver. Arda 100 liram ver. Arda 100.
O 100 lira gerçek. Evet. 100 lirayı gördüm.
Evet.
Mavi miydi?
Evet.
Nasıl ya? Bir var mıydı?
Vardı.
Sıfır var mıydı?
Vardı.
Kendi gözlerini gördün mü?
Gördüm.
Tamam.
Aha.
Tamamını.
Evet.
Peki kadın sana verirken kapkaçlamadı ne belli?
Hey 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 hey.
Hey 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 hey.
Alıp geri koydum.
Aynen aynen.
Evet.
Cüzdanımı kaybetmedim. Arda'ya da Ahmet'te.
Hemen
Bekle bekle, bana göster, bana göster.
Hala bulamadı. Kesin kotondur.
Ahmet ya da Arda da vermiyor işte iki tane.
Allah.
Allah.
Nerede?
Ama imza da çok riskli.
Yo değil.
Nerede batacaksınız oğlum?
Altını kaç?
Çıkması imkansız.
Evet.
1000 lira. Aç.
Oo. Hadi.
Enti 1.23.
Oo Arda.
Oo. Oo. Allah belanı vermesin Burak.
Bana niye bana?
Ah lan kanka.
Oo. Hadi.
Hadi.
Aa.
Ah lan.
Hadi.
Allah belanı.
Ente 11 kuruş.
Allah belanı vermesin abi. Burak.
Oo. Oo.
Oy. 11 kuruş kanka çok iyi.
Oo. Oo. Osman Osman Osman.
Osman Osman Oy.
Osman Osman Osman. Kaç para? Kaç para kaç para kaç para? Allah kahretsin.
Allah belanı vermesin.
Kaç ya?
92 kuruş.
Hadi hadi. Oo. Bırak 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 bırak. Al.
Senin 60, bunun 80.
Ben daha pahalı. Ben daha pahalı.
Ha? Kimsin lan sen?
Hitler, şey iste Allah belanı.
Ben Osman.
Öyle.
Evet.
Ostrik Osman dersek daha doğru olur.
Buradan Burak'ın memleketi Harran'a selamlar olsun.
Şimdi arkadaşlar bunlar bir yere gidecekmiş. Anladınız az önce zaten. Biz de döner yemeye gidiyoruz.
Almam lazım.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Hani biz bir yere gitmiyoruz. Otobüse biniyoruz.
Tamam siz merdivenlere gidin, biz de bir döner yiyelim.
Mal mısın oğlum orada? <laughs> Döner yiyelim diyor.
Yiyelim oğlum, biz kahvaltı yapmadık.
Oğlum orada İskender yiyeceğiz ya.
Tamam da ben kahvaltı yapmadım.
İskenderler benden.
Evet.
Ahmet uzun zamandır görmüyordum seni. Çok değişmişsin. Ama Hitler bıyığını kesmişsin.
Ben de seni görmüyorum, sen hiç değişmemişsin.
Nasıl ya?
Hamburger.
Oha ne dedi lan? Bir dakika ben bunun lafın altında kalmaz.
Harranlı.
15 BK geldi.
15 BK göremeyeceğiz.
Buldum. Heh, buldum. Ay ne hesi lan, buraya geldik, adını ha Emar Emar.
Kocaman lan.
Vallahi büyükmüş. Burada internet kafe var mı?
Bilmem, soğuk bir de.
Ha. Hayatta bir daha benim İskender'ini yemem. Şunu vur kafasına, sonra sana bakarken çek, iyi bir şey olur.
Sen vur lan o.
Ver.
2017 yılından sonra Ronaldo bitti kanka. Allah inandı. 2017'den sonra Ronaldo bitti.
Çağın. Çağın.
8'de değil.
Çağın.
Saat 11'de.
Lan dur dur, otistik yazıyor.
Ha.
Hani lan?
Sen şey yap, otistik.
32 yazıyor.
Evet.
Altında bu var.
Otistik Osman. Bak ya.
Osman altına geç Osman.
Gel Osman gel.
Beni öldürürüm bak.
Osman bir altına geç.
Kamera çekiyor bak.
Hı?
Ya bu nasıl gün ya Allah.
Ne yapıyor ya?
Sen bu ne?
Al al, güzelmiş o.
Kanka bu gay tişört.
Kanka yani
O kadar para.
Sessiz olmuş.
Bura 20 tane o kadar, biz 14-13 taneye 60 lira vermiştik.
Ne kadar hatırlamıyorum.
kişi başı mı 20 tane?
Ya kişi başı.
Kişi başı olamaz ki oğlum zaten, salak mısın sen de?
Pahalı enayi parası mı?
Sövdüler bunlar.
Ormancının şeylerini çalıyor.
Kitlemedim. Ha?
Arkadaşlar Osman bir.
Çan bir. Annesizdir.
Osman gerçekten otizm değil mi?
Ya
Ahmet.
Osman'ın oyun skoru budur.
Ahmet. Bu çocuk yılda bir bir yere gitti, tamam mı?
Tamam bak.
Bir yere gitti bu çocuk.
Bak bak bekle bekle.
Şu 30 20 değil.
Snapchat'e bir girdim. Snapchat'e bir girdim. 6 tane video çekmiş görgüsüz. 6 tane video.
Lan ben komik olsun diye çektim.
Hayır
Ben
Komik.
8.
Komik Osman bayağı komik.
8 beyler, 8 ne altısı, salak mısınız?
beyler Osman müşterileri
Yemek nasıldı?
Çok güzeldi. Bu görgüsü yüzünden biraz tadı kaçtı.
Osman müşterileri kaçırıyor.
Öldürürüm seni her gün.
Yemek nasıldı?
Abi Osman yüzünden müşteri gelmiyor buraya.
Allah bak.
Bak Bursa kebabı
Good man.
Arda, Arda.
Aa, sağ elim sıkıştı.
Sikeceğim senin anneni.
Nasıl?
Çok iyi. Ananın.
Ha gel gel, ne yapacaksın?
Aa. Beyler fena.
Uyanmıyor. Şurada bir takıldın, ne iş yaptın ya?
Arkadaşlar şimdi ben bir sihirbaz olduğum için 20 lirasını alıp bir sihirbazlık gösterisi yapacağım. Seyirciler izleyin. Ver. Sakin.
Çarım.
Geldim. Bakın Osman burada değil, ben buradayım.
Evet ama telefonla yap bu sefer.
Ahmet 50 lira ver, sihirbazlık gösterisi.
50 lira bir dakika.
Manat ver manat. Manattan daha iyi sihirbazlık oluyor.
Manat mı?
100 lira da olur. 100 lira da olur.
FIFA, PS5, DualSense, Arda.
Allah belanı versin orada sen bunun atışını uçururum.
Ne haber lan? Ana?
He?
Vallahi billahi.
Arda ne yiyorsun?
Burak'ın annesine.
Ya bu ne içiyor ki?
Ne yiyorsun kanka?
Buranın annesi.
Reklam. Bu videodaki bütün olaylar kurgudur. Ve bu videolara sakın itibar etmeyiniz. İyi seyirler.
Kardeşim sen kimsin?
Bana bak bana.
Kardeşim.
Bana bak bana.
Ben SSCB'nin bir ajanıyım.
Bana bak bana.
Kamerayı...
Öyle değil.
Bak bu.
Şöyle.
Bunu koy bunu.
A14S gidiyor.
Kamerayı ben ele geçirdim.
Kamera kapalı. Adalet tablosu.
Dost bu çocuğu.
PK geldi.
Orospu çocukları. Beni de göster. Ne yapıyorsunuz lan?
Iy, bostiri gösterme.
Başka şarkı
Özür
Bu benim.
Şey sanıyorum, kamerada ön kamerası var sanıyorum.
Kendimi göstermek istiyorum. Çok zor. Amına koyayım. Ah, tamam. Seçimi yapayım. Valla ters bu. Tamam. Oğlum amına koyayım. Seni sikim seni Arda malı.
Orası Bu çocuk otistik ya. Arkadaşlar video bitti.
Video bitti. Tek kelimeyle özetliyorum. Bok gibi video.
Telefon.
Evet, Çağan hakkında ne düşünüyorsun?
Tam bir orospu çocuğudur kendisi. Bizi sattı, başkalarıyla gitti. Bir de Arda ona bilet almıştı. Enayi. Allah belasını versin inşallah. Amin.
Ya bu mal Arda dedi ki seni gördüm dedi, geliyorum bekle dedi. 2 saattir bekliyorum.
<laughs>
Acaba nereden gördü beni bilmiyorum.
Oo, maymun geliyor.
Orası. Evet, Çağan'ın bizi böyle bir şekilde ekmesi hakkında ne düşünüyorsun Arda Bey?
Birader ne yapıyorsun ya?
Onun anasını döveceğim. Ayıptır söylemesi.
Geç kalacağız Arda yüzünden.
Ne diyorsun Osman?
Senin yüzünden geç kalacağız.
Sikerim, izleyemem de filmi.
Oğlum vereceğim lan. Ama sen Çağan'ın parasını kim verecek?
Umurumda değil, şimdi verecek.
Çağan'ın parasını kim verecek?
Sektirin gidin, vermeyin, çok da umurumda.
Bu Arda çok terbiyesiz ya.
Vereceğim salak mısın?
Arkadaşlar kaybolduk. <laughs> Neredeyiz?
Şimdi buradan sola dönüyoruz.
O Osman da kayboldu, biz kaldık.
Buradan sol. Şimdi yine sol.
Harbi Osman yok. Aa orada. Arkadaşlar. Evet. Yani filmin yarısını geldik, yarısına geldik.
Beni bana ne çek? Ne çek? Filmi şu an izlediğim kadarıyla 10 üzerinden 8 veriyorum. Acayip şu an dedektif sahneleri vardı. İkinci yarıda aksiyon sahneleri olacak.
Peki sence nasıldı?
Şimdi iki sahne hariç saçma sapan, saçma gözümde saçma iki sahne vardı, onun hariç gidiş benim için güzeldi.
Ben Arda ile doğru düşünüyorum. Bu Osman gerizekalı.
Lan bu ne?
Ver öyle camı çek.
Bu ne aşağılık ya.
Bunu tam değil yapacağım.
Ben kendimi göremiyorum.
Çok iyi.
Kendimi göremiyorum. Arkamdan gel.
Arda nerede? Heh, bunu ananı filmden sonra. Aa gel bir de aile fotoğrafı çekecek lan.
Lan ne aile fotoğrafı? Sen ailemden misin?
Aile fotoğrafı. Aile fotoğrafı dedim.
Bu benim ailemden olsa döverim ben bunu.
Maymun aile.
Ben de.
Öyle kardeşin lan. İzlesek.
Ama bu çıkmadı.
Oğlum bu 10 yıl önce çıktı.
Ben bunu izlemiştim.
Bu da 100 yıl önce çıktı.
Na gel bak Arda ne var burada? Ama ne var?
Bunu çalasım var.
Ne diyor?
Aa.
6 Mayıs'ta.
Multiverse of Madness, çoklu evren çılgınlığında. Ne biçim çeviri oğlum bu?
Film çok iyi ya.
Arkadaşlar burada filmde ne biçim çevir? Kim çevirmiş acaba?
Harry Potter bak.
Bak madness ne kadar güzel bir kelime.
Son film.
Buraya bak.
Harry Potter'ın son filmi.
<laughs> Çılgınların yanında.
Bu Batman'ı da kim çevirdiyse artık.
Artık ben çevirsem daha iyi. Bak Doctor Strange var asiktir.
Aynalar.
<laughs>
Aa, hangi doktor?
Oğlum burada aynalar var. Bak bu kim?
Lan bak burada Iron Man.
O.
Annem nerede?
Aa, ayna ben değil o şey var ya Çin.
Hayır lan.
Şu Wanda.
O Black Panther değil ama yani.
Lan nette.
Kanka. İleride.
Arkadaşlar bitti film.
Filmin tek kötü sahnesi neydi biliyor musun? O Joker'in gelmesi. <laughs> O Joker'i sevmiyorum.
Umarım Joker değildir o.
Joker oğlum %1 milyon.
Arkadaşlar ben pek beğenmedim de.
Ne?
Vallahi.
Ya ben bu Ahmet'i döveceğim. Ben izlediğim iyi bir şekilde.
Osman sence kaç 10 üzerinden?
İlk başta 8 vermiştim.
Ha.
Şimdi 9 veriyorum.
Allah belanı vermesin.
Bir
Senin kaç?
8,5.
Ha, <laughs> aa
Malsınız 7.
Ahmet sen ne mal adamsın.
vuracağım şimdi ağzına. Vuracağım aslında ölecek.
Ne oğlum bir kere bütün vahşeti sansürlemişler. Eksi.
Neyi sansürlemişler?
İlk eksi bu. Bütün vahşet sahnelerini sansürlemişler. Blurlamışlar orayı.
Yo.
Riddler'ın birilerinin katlettiği sahnede her yeri blurlamışlar.
Ya kanka ne olacak o?
Göremedik.
Artı 13 yapmış çünkü filmi.
Ya evet. Sırf artı 13 yapmak için.
Artı 18 mi? Artı 18 mi? Ne izleyecek misin?
Osman götünü sikeyim.
Adam artı 13 dediğine göre öyle kanlı şeyler olmayacak. Ha, kanlı şeyler için o 7.5 veriyor.
Hayır, tek onun için değil. Ve Catwoman'la keşke öpüşmeselerdi.
Onlar sevgili olacak mı zaten?
Yok, keşke bir kere olsaydı, iki kere olmasaydı.
Çizgi romanlarda öyle gözüküyor.
Sence Arda?
Vallahi ben ikinci öpüşme dedim ki Ahmet kesin bir şey diyecek dedim.
Bence de bir kere olmalı. O da sonda olmalıydı.
Allah belamı versin.
Evet.
Dedi içimden dedim ki aha Ahmet bir şey diyecek dedim.
Bak.
Kur'an çarpsın.
Cidden ama o biraz saçmaydı.
Bak.
Yani şimdi
O yüzden romantizmi çok saçmaydı. Hiç beğenmedim.
Romantizm zaten
romantizm yoktu zaten. <laughs>
Romantizm yapmaya çalışmışlar.
yanlışlıkla yapmışlar.
Yapma oğlum, sadece karanlıktı. Tam istediğim Batman ben. Hani ben çek.
Her şey karanlık lan.
Bak cidden.
Aa evet, bu arada bakın. Filmi görebildik. Çok iyi bir şey bu.
Evet. Bak benim filmle ilgili tek eksim götüm çok ağrıdı. <laughs> Aa götüm çok ağrıdı Allah.
<laughs> Allah çarpsın benim dişim çok acı. Çok sıktım dişimi. O savaş sahnelerini.
Bir şuraya döndüm bir buraya döndüm.
O var ya, o şey sahnesi çok iyiydi ya.
Ne?
Penguenle <laughs> hani bombalama sahnesi vardı ya.
Bombalama sahnesi ne amına?
Hani araba şey oldu ya ama o sadece fragmanın hepsini göstermişler.
Ne? Ne?
Hı.
Salam burger.
İlk kez yiyorum. Güzel gibi.
Ya hamburger yesene.
Nasıl tadı?
Güzel gibi, güzel.
Güzel.
Hamburgeri yemedim ama.
Osman ne yiyorsun?
Burak'ın annesi.
Güzel oğlum, yanlış yapıyor bu çocuk, böyle yapacak.
Ne yiyorsun Arda?
Osman'ın annesi.
Ne yiyorsun Osman?
Arda'nın annesi.
Bunları koyarsa öldürürüm. Ne yiyorsun kanka?
Burak'ın annesi.
Ne bitti.
Bitmedi mi?
Nasıldı Osman?
Düşünceliyim.
<laughs> Tiplere bak. Koşuyor hala. <laughs>
Orospu sana niye avladı lan?
<laughs> Önünde durdum ya. Arkadaşlar <laughs> çekemedim ama bunlar koşuyordu gördünüz az önce. <laughs> Gerizekalılar peşlerine köpek takıldı.
Yo benim takılmadı. Ostrik Osman takıldı. Zaten köpek beni kovalasa beni yakalayamaz çünkü ben The Flash'ı 5 sezon The Flash izledim, ayıptır söylemesi.
<laughs> Çok komik. Enayi.
Ve o kadar iyi ki The Flash. Yarrak o Ahmet çok şey kaçırıyor. Ne korkunç lan burası. Oğlum bu şey değil mi Joker'dik? He.
Şu an var ya amatör korku videoları var ya onun gibi gözüküyor. Bir de eski kamerayla çekiyorum.
<laughs> Harbi mi lan?
Gel oynayalım biraz sonra ben buraya edit yapayım canavar gelsin.
Tamam. Bak bu sesi kullansın. Duruyor bak. Dur ben buraya Zahira yazmış.
Hani lan?
Ay bir şey yazmıştım da hatırlamıyorum. Oğlum biz buralara bir yere bir şey yazmıştık Erenlerle ama. Ahmet C neydi lan o çocuk?
Daçelbe.
Ha, Cevizci.
Report Daçelbe.
Bak. Buldum.
Hani lan?
Ama silinmiş. Aga be.
Bu mu?
He. Ya da burada duvar yok muydu ya?
Görüyorsunuz mu?
<laughs> Ben burada duvar var diye hatırlıyorum. Harbi yıkılmış galiba, neyse. O ne lan?
Ne? Koş koş koş.
Gördünüz mü lan? Yumurta Osman.
Gözüm.
Kapanmış mı?
Kapanmış mı? Tüh be.
Ya aç lan aç.
Arda.
Heh.
Mantar.
Mantar 10 yıl sonra en son yediğimde anaokulunda yiyip kusmuştum.
Evet arkadaşlar bakalım sevecek mi mantarı?
Bakalım. Bir tane alayım da.
Nasıl?